Hepinize merhaba arkadaşlar, Eyvadasınız. Bu videomuzda sizlere ufak bir duyuru gibisinden yatırım tavsiyesi yapacağız. Canlı yayınlarımızı izleyenler zaten biliyordur. Ben Paris stickerlarına yatırım yapmıyorum. Neden yapmıyorum? Çünkü inanılmaz bir hype durumu söz konusu. Gerek CSGO'nun son major olması, gerek yeni yatırımcıların aramıza katılması, acemi yatırımcıların yaptığı büyük hatalardan bir tanesi piyasayı olumsuz yönde etkiliyor. Örneğimizde Fnatic Holo'muz var. Normal şartlar altında arkadaşlar Major indirimlere geldiği zaman bütün sticker fiyatları yarı yarıya düşer ve düşmeye devam eder. Bu Major'da böyle olmadı. İndirim geldiği zaman sticker fiyatları yarı yarıya düştü. Bu düşüşten faydalanmak isteyen yeni yatırımcı arkadaşlarımız bolca mevcut. Çünkü CSGO'nun son Major'ı ve bu Source 2 hype'ından dolayı da insanlar CSGO'nun pazarından para kazanılabildiğini gördü ve büyük bir yatırım, büyük bir yığılma var. Bu indirimlerde direkt almaya başlayan arkadaşlar yüzünden Paris stickerları üzerinde inanılmaz bir hype var. Fnatic Holo'dan örnek verdik fakat bütün stickerlarda durum bu şekilde. Gördüğünüz üzere indirimler geliyor. Fiyatlar yarı yarıya düşüyor. Bu olması gereken zaten ve ardından yükselmeye devam ediyor. Bunun olmaması gerekiyordu fakat dediğim gibi CSGO'nun son major olması, bu CS2 duyuruları falan filan derken insanlar deli gibi sticker alımı yapıyorlar. Bu kanıya nereden vardık? Likit skinlerin, bu popüler skinlerin fiyatlarının dipleri görmesi bu teorimi doğrulayan bir kanıt. Arkadaşlar ben fiyatlar bu şekildeyken kesinlikle bir alım yapmayacağım. Burada şöyle bir durum söz konusu, iki tane seçenek var. İndirimler kısa sürerse bu alım yapan arkadaşlar güzel kar edecek. İndirimler uzun sürerse her zaman olduğu gibi ki burada bir CS2 gerçeği var. CS2 yakın zamanda çıkmayacak arkadaşlar. Dolayısıyla ben bu indirimin uzun süre süreceğini düşünüyorum. Dolayısıyla şu anda Paris sticker'ı almak mantıksız. Bütün videolarımızda bahsediyoruz. Risksiz yatırım yapacağız. Dolayısıyla ben şu anda Paris sticker'ları almayı düşünmüyorum. Keza indirimler uzun süreceği zaman şöyle bir 1,5-2 hafta sonra bu panik alımı yapanlar, bu yatırım piyasasına yeni giren arkadaşlar indirimlerin bitmediğini gördükleri zaman panik satışta illaki yapacak ve bu stickerların fiyatları %60, %70 oranında düşecektir diye düşünüyorum. Ve burada önemli kilit nokta indirimlerin ne kadar süreceği. Şahsen ben yatırım yapmayacağım. Yatırımlarımı Stockholm ve Antwerp tarafında kullandım. Ayrıyetten indirimlerin uzun süreceğini düşünüyorum. 2-3 hafta içerisinde bu stickerların fiyatları zaten normal olması gereken fiyatlarına illaki inecektir. İşte o zaman bir Paris üzerinde alım yaparım. Eğer dediğim olmasa hani gelecek hafta işte bu hafta sonu falan indirimleri kaldırdık, kapsülleri kaldırdık, hadi görüşürüz falan derse o zaman da üzülmeyeceğim açıkçası. Çünkü önümüzde bir sürü yatırım fırsatı var zaten. Ben Paris stickerları üzerinden bu riske girmeyi düşünmüyorum açıkçası. Gereksiz bir risk birazcık. Dolayısıyla Paris yatırımlarımı 2 hafta bekletmeli yapacağım. Kısa bir duyuru videosu gibi oldu. Piyasada da şöyle göstereyim hem kısaca. Likit skinler dediğimiz bu popüler skinlerin fiyatları dipleri görmüş durumda. Onları da şöyle göstereyim, sonra yorumlara cahil cahil yorumlar geliyor. Onlarla uğraşmak istemiyorum. Şöyle Redline'ımızdan örnek verelim mesela. Redline popüler likit bir skindir kendisi. Çok fazla alsat yapılan major gibi operasyon gibi etkinliklerde fiyatları dipleri gören skinlerden başlıca yer almakta kendisi.
İnternetim neden yavaş? Evet, gördüğünüz üzere dipleri görüyor. Buradan şunu çıkartacağız arkadaşlar. İnsanlar bu elinde bulunan skinlerini satıp, yeni yatırımcılardan bahsediyorum. Bunları satıp Paris Major'ına yatırım yapıyorlar CSGO'nun son Major olduğu için. Dolayısıyla bekleyeceğiz. Bu sazanların manipüle ettiği piyasada çok fazla gezinmeyeceğiz arkadaşlar. Ben böyle yaptım. Yatırım tavsiyesi değildir. Paris stickerlarına fiyatları bu şekilde inanılmaz boş bir hype'dayken almayı açıkçası düşünmüyorum. Böyle gösterelim de sonra salak salak yorumlarda bulunabiliyor bazı arkadaşlar. Evet. Liquid Skin'ler nedir? Çok güzel bir videomuz geliyor. Emre Hocam kendisi sağ olsun edit yapacak videomuza. Çok tatlış da bir video geliyor. Bu kısaca bir sadece duyuru videosu oldu. Paris stickerlarını almayacağım. İnanılmaz derecede saçma bir hype var. Sebebi ise bu yeni acemi yatırımcıların ellerinde bulunan likit skinleri satıp Paris Major'ına yatırım yapmaları CSGO'nun son Major olduğu için. Tabi burada alım çok fazla olduğu için hani bir RMR durumu söz konusu olur mu? Onları videomuza değindim. Emre Hocam hazırladığı zaman ama şak diye YouTube'da olacak kendisi. Eyvallah, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi eğlenceler, iyi oyunlar.